Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün formasyon serimizin bir videosunu daha çekiyoruz. Bugünkü formasyonumuz tobo formasyonu. Dün obo formasyonunu çekmiştik. Yani omuz baş omuz. Ondan önceki gün fincan kulp formasyonunu çekmiştik. Bugün de ters omuz baş omuz formasyonunu çekeceğiz arkadaşlar. Ondan önce şöyle yasal uyarı göstermek istiyorum. Herkesin kendi özgür hür iradesi vardır. Finansal kararlarını alırken bu özgür hür iradesini kullanarak çok güzel kararlar alabilir. Kendi beyniyle çok güzel kararlar alabilir. O yüzden buradakilere aynen katılıyorum. Söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar ondan önce gelip kanalda bu formasyon videolarını izleyebilirsiniz. Bu gördüğünüz gibi artık formasyon serisine başladım. Çünkü şöyle bir şey var. Artık çevremde, YouTube'da, Instagram'da şey görmekten çok sıkıldım arkadaşlar. İşte uçacak hisse şu, patlayacak hisse bu, Araplar şuna girdi, şunlar şöyle oldu, bunlar böyle oldu, gizli bilgi. Bu tarz videolar gerçekten saçmalıktan ibaret olan videolar. Ama insanlar izlenmek için, prim yapmak için, para kazanmak için bu videoları çekmeye çalışıyorlar. Çünkü ilgi de çok büyük yani. Genel olarak bu tarz videoları çeken kanallara bakarsanız ciddi manada çok izleniyorlar. Hani bir videoları belki attıktan sonra bir günde 100 bine kadar izleniyor. Hani biz eğitim videosu atıyoruz. Çok rağbet görmüyor ama biz bu işi gönül işi olarak yaptığımız için, biz bu işten bir beklenti elde etmediğimiz için o yüzden bu tarz videolar çekiyoruz. Yoksa hani biz de biliyoruz şöyle bu tarz hani uçacak, kaçacak, patlayacak, Arapların girdiği, şunun girdiği hisseler adlı videolar çekmeyi ama benim buradaki amacım her zamanki gibi sizin finansal okuryazarlığınızı arttırmak. O yüzden sizden ricam kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve özellikle şu çektiğim eğitim videoları, bakın diğer videolardan bahsetmiyorum. Eğitim videolarına like atarsanız, yorum atarsanız, işte arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bu tarz videoların çoğalması açısından bu tarz videolara ilgi duyulması gerekiyor. Çünkü o az önceki bahsettiğim videoları çeken insanlar da o videolara çok ilgi var diye o videoları çekiyorlar. Ama şimdi eğitim videolarına ilgi duyarsanız, ilgi gösterirseniz, rağbet gösterirseniz artık buraya doğru yönelecekler ve siz daha fazla kazançlı çıkacaksınız. Çünkü borsa yarının öbür günün işi değil, bir senenin iki senenin işi arkadaşlar. Ondan dolayı bu videolara da destek olursanız sevinirim. Şimdiki konumuza gelelim. Tobo. Dün obo işlemiştik arkadaşlar. Obo neydi? Kısaca oboyu hatırlayalım. Omuz baş omuz formasyonu. Genel olarak obo formasyonu trendlerden sonra, yani yükseliş trendinden sonra görülürdü. Ondan sonra düşüş trendinin habercisiydi. Yani ayı piyasasına geçişin habercisiydi. Boğa piyasasından ayı piyasasına geçişin habercisiydi. Bu arada tekrar şunu söyleyeyim. Burada kapak resimlerinde arkadaşlar yükseliş trendlerini boğa şeklinde, düşüş trendlerini de ayı şeklinde gösteriyorum. Onu da belki dikkat etmişsinizdir veya dikkat etmemişsinizdir. Onu da belirteyim. Şimdi tobo formasyonu ise obo formasyonunun tam tersi arkadaşlar. Yani düşüş trendinden sonra oluşur. Genel olarak ayı piyasasından boğa piyasasına geçişi simgeler. Yani adı üzerinde ters omuz, baş omuz, her konusuyla ters. Şimdi bizim bir düşüş trendimiz oluyor genelde. Onu da hemen çizeyim şöyle şu şekilde. Şöyle hisse Genel olarak bir önceki rallisinde yükseliyor işte %100, %200 o hissenin performansına bağlı. Ardından bir düşüşe geçiyor ki bu düşüş hissenin yükselmesi açısından gayet sağlıklı ve olağan bir durum. İşte bu düşüşler bazen %30 oluyor, bazen %50 oluyor, bazen %60 oluyor. Bu tarz düşüşler oluyor. Şöyle hemen bir düşüşü çizelim. Şöyle mesela hissemiz işte düzeltme yapa yapa bir yüksele bir ine, böyle bir çıka bir alçala şekilde düşüyor. Gördüğünüz gibi. Geçen OBO videosunda böyle tam şey olarak çizmiştim arkadaşlar. İşte böyle bir şu şekilde pardon geri alıyorum. Şu şekilde çizmiştim. Omuz, baş, omuz şeklinde çizmiştim ama illa bu şekilde olmasına gerek yok. Yani burada söylemek istediğim şey böyle direkt bir yarım dairesel yapı aramayın. Çünkü ben de ilk başlarda mesela bu formasyonları öğrendiğim zaman mesela tam simetrik şöyle olmasını istiyordum ama bu şekilde olmuyor. Yani mesela şöyle oluyor, bir yükseliyor, bir alçalıyor. Şöyle bir gidiyor, bir düşüyor. Şöyle oluyor. Burada bir boyun çizgisi olarak bunu çıkarım yapmanız lazım. Burada da aynı şeyi size tekrar söyleyeyim. Şöyle geliyor, aşağı iniyor, çıkıyor, aşağı iniyor, çıkıyor. Tekrar bir sefer yukarı yönlü dönüyor arkadaşlar. Yukarı yönlü dönüyor. Buradaki biz burayı destek olarak yazmışız. Bu direnç aslında. Şunu hemen karalayayım arkadaşlar. Ya da şöyle sileyim bunu. Şöyle şunu da sileyim, bu kafanızı karıştırmasın. Bu direnç aslında. Obo videosundan kaldı herhalde bu, bilmiyorum. Onu da burada çekmeye çalışmıştım. Şöyle burada bir direncimizle karşılaşıyoruz. Bu direnci kıramıyoruz. Bu direnci kıramıyoruz. Ondan sonra aşağı yönlü tekrar bir hareketimiz başlıyor arkadaşlar. İşte bir alçala bir yukarı, bir alçala bir yukarı, bir alçala bir yukarı. Şöyle tekrar hareketimiz başlıyor, devam ediyor. Şöyle gidiyor, geliyor. Arada böyle gidiyor, geliyor, duruyor. Ondan sonra boynumuz oluştu. Başımız da oluştu. Sonra tekrar yine aşağı yönlü gidiyor. Genel olarak biz şunla şunun, yani iki boyunun aynı boyda, işte aynı derinlikte, hemen hemen aynı şekilde olmasını isteriz. Şekil olarak dediğim hani ikisini de şu tarz bir şekil olarak diyorum. Mesela biri böyle, biri şöyle olsa ya yine olur da biz burada tercihen şekil olarak da ikisinin benzemesini istiyoruz. Şöyle ondan sonra yine o da oluşuyor hemen hemen diğerine aynı şekilde. Şu şeyi biraz uzatalım. Direnç noktamızda uzatalım. Geliyor arkadaşlar. Burada tekrar kalemimizi alalım. Şöyle burada bu dirence temas ediyor. Bu sefer bu direnci kırıyor arkadaşlar. Bu direnci kırıyor. Siz burada hata yapıyorsunuz. Nerede hata yapıyorsunuz? Biraz sonra size açıklayacağım. Şimdi ondan önce şöyle gördüğünüz gibi bir oluşumumuz oldu. Kalem rengini değiştirerek hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi boynumuz, ondan sonra başımız ve tekrar bir boynumuz. Bu iki boyun hemen hemen aynı seviyede, seviye olarak şöyle gördüğünüz gibi derinlik olarak aynı seviyedeler. Bir direncimiz var. Bu dirençten dönüyorlar. Ardından bir düşüş trendinin dönüşü, yani bir düşüş trendinden sonra oluşmuş ki illa düşüş trendinden sonra oluşması gerekmiyor.
Ama düşüş trendinden sonra olursa bizim için daha güvenilir bir formasyon. Zaten omuz baş formasyonları, işte obo olsun, tobo olsun, bunlar güvenilir formasyonlar arkadaşlar. Diğer formasyonlar gibi değil. Fakat şunu da tekrar hatırlatmak isterim. Hiçbir formasyon %100 çalışacak diye bir garanti yoktur. Hisselerin tahtacıları genel olarak lisanslı teknik analistler olduğu için onlar bazen tuzak kurmak için de bu tarz formasyonlar yapabiliyorlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. İşte az önce size bahsettiğim, anlatacağım konu da buydu arkadaşlar. Neydi? Şimdi mesela siz burada işleme giriyorsunuz genel olarak. Mesela burada herkes işleme giriyor. Diyor ki burada tobo formasyonu çalıştı. İşte boynu kırarsa işleme giriyor. Fakat ben OBO'da bunu söylemeyi yanlış hatırlamıyorsam unutmuş olabilirim. Ama pullback dediğimiz, yani geriye dönük onay alma işlemi diye bir işlemimiz var. İşte burada gördüğünüz gibi şu siyah hattı biz direnç hattı olarak kullanıyorduk. Bu formasyon, yani tobo formasyonu olduktan sonra bunu biz destek olarak onay almamız lazım bu formasyondan. O da nasıl oluyor? Şöyle geliyor mesela yukarı çıkıyor. Geliyor buna temas ediyor. Bu bazen bir hafta sürüyor. Bazen 2 hafta sürüyor. Bu Tobo'nun büyüklüğüne bağlı. Ondan sonra yükselişini yapıyor zaten. Burada mesela şu gösterdiğim noktada işleme girdiğiniz zaman şöyle tekrar rengini değişelim. Şöyle mavi yapalım. Gelip şunu da silelim. Şöyle siz burada işleme giriyorsunuz arkadaşlar. 2 hafta oyalanıyorsunuz kağıtta. Ondan sonra tekrar kağıt pullback'ini yapmaya döndüğü zaman bu sefer şey oluyor sizin için artık. Hani diyorsunuz ki ben 2 hafta bekledim bu kağıtta. Hani zarar da ettim. Bazen şurada alıyorsunuz, tepede alıyorsunuz. Tekrar düşüyor. Diyorsunuz ki hani burada bir formasyon vardı. Formasyon olmadı. Siz kağıdı 4 liradan alıyorsunuz şurada. Kağıt burada 3,5 liraya düşüyor. Satıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben zarar ettim bu kağıtta. Kağıt belki 50 liraya çıkıyor, 60 liraya çıkıyor veya şurada 3 liraya alıyorsunuz. Bir hafta 2 hafta geçiyor. Yine 3 lira oluyor. Diyorsunuz ki ulan bu kağıt gitmedi. Formasyon vardı. Demek ki formasyon tırt. Ama o 3 liralık kağıt dediğim gibi 60 lira oluyor. Sonra arkasından baka kalıyorsunuz. Şurada işleme girmekten korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz, korkuyorsunuz. Ne lazımsa gidip hani ne tesadüfse en tepeden işleme giriyorsunuz. Sonra hisse düşüyor. Bir sefer çok zarar ediyorsunuz. O yüzden bu konularda dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle şu noktada pullback'ini de yapıyor. İlla pullback şart mı? Genel olarak biz pullback'i bu formasyonu tamamlamak için görmek isteriz. Fakat hani pullback de olmasa da olur. Ama pullback olursa bizim için daha hani güvenilir bir formasyon yapısı olur. Şimdi gelip biraz sonra örneklerini göstereceğim. Ondan önce şimdi bizim formasyon hedeflerimiz ne? Caner sen iyi hoş güzel anlattın da şimdi biz böyle şeyler yaptık. Peki bizim buradaki formasyon hedeflerimiz ne? Kısa hedefimiz, kısa orta vade hedefimiz arkadaşlar. Tabii ki tekrar söylüyorum, bu formasyonun büyüklüğüne göre değişir. Şöyle direnç noktamızdan şöyle bir saniye. Direnç noktamızdan gelip aşağı kadar şu boyun çizgisinin en alt noktası fitil olur. Bu noktaya kadar bu bizim, affedersiniz şöyle ele geçelim. Bu bizim kısadaki hedefimizdir arkadaşlar. Şöyle gelip şuraya taşırsınız veya şuraya taşırsınız. Zaten ikisi aynı seviye. Şuraya taşıdığınız zaman bu bizim kısadaki hedefimiz. Şöyle Şurayı bir yukarı çıkabilseydik. Neyse, çok önemli değil. Bu bizim kısadaki hedefimiz arkadaşlar. Bu seviye bizim kısadaki hedefimiz. Onu da şu şekilde çizelim. Tam olmadı ama şöyle işte siz anladınız. Bu bizim kısa hedefimiz. Onun dışında uzun hedefimiz neresi? Yani orta uzun vade hedefimizde bu baş çizgisinin derinliği kadar olan hedefimiz arkadaşlar. En aşağı kadar alıyoruz. Bu da bizim baş hedefimiz oluyor. Yani ana orta uzun vade hedefimiz oluyor. Onu da getirip yine şuraya koyduğunuz zaman, şöyle biraz yamuk oldu ama yapacak bir şey yok. İdare edin. Şuraya koyduğunuz zaman bu bizim orta uzun vade hedefimiz oluyor. Zaten bu formasyonlardan sonra biraz sonra göstereceğim örneklerden sonra anlamış olacaksınız nasıl hedefe gittiğini. Şimdi gelip örneğe baktığımız zaman arkadaşlar YOTEK üzerinden örnek göstereyim. Ben bu YOTE'yi 70 liralardayken bas bas bağırıyordum. Hatta bir ara 60 liralara düşmüştü. O zamanlar da hani kanalın topluluk kısmında en aşağılara kadar inerseniz oralarda var. Hep oralarda söylemişim arkadaşlar. Buralarda diyordum ki ya işte şurada tobo oldu mesela. Dedim ki arkadaşlar burada tobo oldu. He, şu an durun. Buraya geçmeden önce daha önemli bir şey aklıma geldi. Onu da size söyleyeyim. Sonra eksik kalmasın bilgiler. Şu aşağı hacim temsil edecek şekilde şu direnç noktasına temas ettiği noktalarda arkadaşlar, şu noktada değil de şu noktada, şu noktada ve şu noktada diğer noktalara göre daha fazla hacim bekleriz biz bu hissede. Nasıl daha fazla hacim bekleriz? Şöyle gelirsiniz mesela aşağı kısımda şu noktayı es geçelim. Çünkü burayı bilemezsiniz. Şu noktada mesela hacmin yüksek olmasını bekleriz. Şu noktalarda hacim yine ortalama olabilir veya ortalamanın üzeri olabilir. Altı olabilir. Burada bizi ilgilendirmiyor. Fakat şu direnç noktasına temas ettiği noktalarda hacmimizin diğer noktalara göre daha yüksek olması gerekiyor. Mesela şuralarda şu şekildir. Şöyle biraz daha yükselir bu dirence hareket ettikçe veya şuralarda biraz daha yüksektir. Ama direnç noktasında çok yüksektir. Ondan sonra kıramaz, aşağı yönlü tekrar hareket eder. Buralarda yine hacim ortalamadır arkadaşlar. Veya ortalamanın bir tık üstüdür. Bu direnç noktasına ne kadar yaklaştıkça hacmimiz büyür ve biz isteriz ki bu direnç noktalarına temas ettiği noktalarda hacmimiz çok yüksek olsun. Zaten hacimli kırmak çok önemli buralarda. Onu da tekrar söyleyeyim. Mesela burayı hacimli bir şekilde kırması çok önemli. Hacimsiz bir şekilde kırarsa bu formasyonun aslında hani bir formasyon olmadığını, sizin kendi kendinize bir formasyon şekli vermiş olduğunuzu da gösterebilirsiniz. Ben bunu şeylerde yapıyordum. Daha önceden takip ettiyseniz mesela şöyle bir düşen çizgimiz oluyordu. Bu düşen çizgisinde şöyle hisse mesela aşağı yönlü gidiyordu. Tekrar şuradan dönüş alıyordu. Mesela tekrar şuradan dönüş alıyordu. Şuraya gidiyordu. Dönüş alıyordu. Ben diyordum ki sizin bu düşeni doğru çizip çizmediğinizi şuradan anlayabilirsiniz. Direnç noktanıza temas ettiği yerlerde hacim gerçekten ortalamanın üzeri ise siz bunu doğru çizmişsinizdir. Bu da aynı mantıkta arkadaşlar. Onun dışında şu şekilde bir şey daha söyleyebilirim. Aklıma geldikçe söylüyorum. Şöyle biz şu an burada yatay olarak çizdik. Fakat böyle nizami bir çizim şekli yoktur. Yani evet doğru çizim şekli budur. Yatay olmalıdır. Şöyle olmalıdır. Bu şekilde değil. Mesela şu şekilde olur.
Aşağı yönlü hani düşüş piyasasından dönüş formasyonumuz ya bu bizim. Yani ayı piyasasından boğa piyasasına geçiş formasyonumuz ya. Şurada mesela bakarsınız böyle yatay değildir. Farklı bir şekildedir. Şöyle 45 derecedir mesela. Şurası gerçi 45 derece olmamış. İşte burası ölçtüğünüz zaman 135 derece falan yapıyor. İşte şuraya göre 45 derece şu şekilde de olabilir. Yani illa bir yatay bu şekildeki gibi düz çizgi olacak, yatay olacak, şöyle olacak, böyle olacak değil. Bu şekilde de kabul edilebilir. Adı üzerinde hani dönüş formasyonu bu şekilde olması da gayet doğal. Şimdi örneğine gelip bakacak olursak burada dediğim gibi az önce arkadaşlar Biotech'i ben çok çizdim. Burada çok da uyardım. Şöyle Biotech'te gördüğünüz üzere biraz daha yakınlaşabilirsem daha iyi, daha net gösterebilirim. Burada bir düşüşümüz var arkadaşlar. Bir ayı piyasası var. Burada düşen yönlü bir trend var. Şu trendimizin en üst noktasını aldığımız zaman en aşağı noktaya kadar aldığımız zaman görüyoruz ki %58'lik bir düşüş olmuş. Buna siz düzeltme diyebilirsiniz, düşüş diyebilirsiniz. Her şey diyebilirsiniz. Burada bir düşüşümüz olmuş. Ben düşüş diyorum. Düşüşten sonra bir formasyonumuz oluşmuş. Tobo formasyonu, şu mavi çizgiyi çizersem, pardon silersem daha iyi anlayacaksınız. Şurada gördüğünüz gibi çok nizami bir şekilde oluşmuş arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde oluşmuş. O yüzden bu örneği çok seviyorum. Size net bir şekilde anlatıyor. Şurada gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim konu arkadaşlar. Şurada mesela hacmi görüyorsunuz. Buralarda hacim ortalamanın alt kısmı iken şu direnç noktası temas ettiği noktalarda hacmin çok fazla olduğunu görüyoruz. Yine şurada hacmin fazla olduğunu görüyoruz. Geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi temas ettiği noktada hacmin fazla olduğunu görüyoruz. Yine kırım noktasında hacmin fazla olduğunu görüyoruz. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Tobo formasyonu olmuş. Bizim tobo formasyonumuz şu turuncuyla belirttiğim kadar derinlik olarak almışız. Bunu bir kanal olarak da almışız. Çünkü gerçekten güzel bir şekilde nizami olarak kanalı işliyor. Ondan sonra ne yapmışız? Hem kanal hem tobo formasyonu var burada. Bir kanal boyu veya bir tobo boyu olarak, bir baş boyu olarak hedef belirlemişiz. O hedefe gitmiş ve hedefe şu şekilde şurada gördüğünüz gibi hedefi kırmadan önce, yani kanalı tobo hedefini, tobonun baş hedefini kırmadan önce buraya da temas etmiş arkadaşlar. Yani burada temas etmiş, buraya fitil atmış. Bu gerçekten bizim için bu formasyonların çalışması açısından önemli. Çünkü hani bu formasyonun hedefleri veya bu kanal hedefleri bir noktada destek ve direnç noktası olarak çalıştığı için buralar bizim için önemli. Şimdi mesela buraya baktığınız zaman burada oluşan tobo formasyonundan sonra yükselişi görüyorsunuz. Yüzde kaçlık bir yükseliş. Yani en dip noktayı alacak olursam yukarı yönlü %274'lük bir yükseliş var 86 günde. Bakın 86 günde %274'lük muazzam bir yükseliş var. Siz bunu farklı yerlerden alabilirsiniz. Mesela gelirsiniz şu işleme şurada giriyorsunuzdur. Bir saniye şunu sileyim direkt. İşleme siz şurada giriyorsunuzdur güvenli olması açısından. Mesela burada pullback yapmamış arkadaşlar. Ama pullback de yapabilir. Şurada giriyorsunuz işleme güvenilir olabilmesi için. Şu en üst noktaya kadar yine 44 günde %144'lük bir kazanç elde etmişsiniz. Tobo formasyonu da bu şekildeydi arkadaşlar.
Yeni formasyon videolarımız gelecek. Ayrıca şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Mesela Aksa'da da bir formasyon vardı. Onu da göstermek istiyorum size. Şöyle ben çizmiştim. Bunu topluluk kısmında da atmıştım. Şöyle burada bir boyunumuz var. Burada bir başımız var. Burada yine bir boynumuz var. Ayrıca bir kanal hedefimiz var. Ben üst tarafta 128,9 olarak bir kanal hedefi çizmiştim. Mesela bu toboyu da takip edebilirsiniz ama bu tobo bizim için biraz daha çok güvenilir olmayan bir tobo. Neden? Çünkü bir düşüş piyasasından gelmemiş. Nasıl bir düşüş piyasasından gelmemiş? Şöyle bir düşüş piyasasından gelmemiş. Az önceki gibi Yeotek gibi %50'lik bir düşüşten sonra oluşmamış. Aksine hani bir durağanlıktan sonra şuralarda işte şu kanalda biraz durağan ilerlemiş, biraz yükselmiş. Ondan sonra yine durağan ilerlemiş, düşmüş. Ondan sonra işte burada bir formasyon oluşmuş. Bu formasyon mesela Yeotek'e göre bence daha az güvenilebilecek bir formasyon. Fakat yine dediğim gibi formasyonumuz var. Bu formasyonu da takip edeceğim. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama formasyon çalışıyor mu çalışmıyor mu gelip bunu da buradan inceleyebilirsiniz. Arada girip veya bu videoyu ne zaman izlemişsiniz girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde diyeceklerim. Burada tekrar hatırlatayım. Gelip bu formasyon videolarını, eğitim videolarına destek olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bunlar izlenme sayısı olarak artar. Millet artık saçma sapan videolar çekmek yerine böyle sizin faydalanacağınız yararlı videolar çekmeye başlar. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bol kazançlı günleriniz olsun.